Bir arkanızı dönün şimdi görelim nasıl muayene yaptığınızı.
Dönün bakalım. Şimdi burada sırtı görüyoruz. Omurga böyle orta hatta gidiyor. İki tarafta kürek kemikleri yer alıyor. Buralarda ağrınız oluyor mu?
Oluyor.
Böyle bastırdığım zaman şiddetli oluyor.
Evet.
Boynunuzun altına bastırdığım zaman gene oluyor.
Var hep orada. Evet.
Peki çevirelim. Ön tarafa çevirelim. Göğüs kafesini görüyoruz burada. Buralarda ağrınız oluyor mu?
Var.
Bastırdığım zaman.
Var.
Yani vücudun hem ön tarafında hem arka tarafında ağrılar oluyor.
Evet.
Gece uykunuz nasıl?
Çok uyuyamıyorum yani.
Uykuya dalmakta zorluğunuz oluyor.
Da, zor, çok zorlanıyorum, evet.
Sabah böyle dövülmüş gibi mi kalkıyorsunuz?
Aynen iki saat, üç saat kendime gelemiyorum. En az iki saat gelemiyorum.
Evet. Bunu hastalar çok net ifade ederler. Yani gece uykuya dalmakta problem oluyor. Sabah kalkınca sanki birisi beni dövmüş gibi kalkıyorum, kendime gelemiyorum.
Evet.
Böyle stresten etkileniyor mu ağrıların?
Etkileniyor.
Hava durumundan?
Evet.
Peki.
Yağmurun yağacağını hissediyor musunuz siz de?
Hissediyorum, evet.
Gerçekten
<laughs>
Nasıl oluyor
mi?
Gerçekten.
hocam?
O ağrılar hissediyor zaten bir gün önceden
Nasıl hissediliyor?
Onun sebebi bilinmiyor.
ağrıyorsun.
Hep hep
Bilmiyorum.
Evet, ağrılar oluyor yani.
söylenir bir efsane halinde romatizma rutubette azar diye. Bunu hastalarımız hep söylerler bize. Ben işte Ankara'ya gidince hiçbir şeyim kalmıyor ama Samsun'a gelirsem şu sınırı geçince Karadeniz tarafına inince hemen ağrım başlıyor diye ifade ederler. Ama bunun bir bilimsel izahını maalesef yapamıyoruz. Ama bu var olan bir gerçek çünkü tüm hastalar bunu ifade ediyor. Ee, böyle yaptığım zaman ağrınız oluyor mu?
Var. Hele şu aram şu aram.
Bakın bütün eklemleri oynatıyorum. Var mı?
Var.
Ağrı var. Ağrı var ama ben muayene ederken siz de görebilirsiniz. Aslında eklemlerde şişlik yok.
Yok, benim yok.
Ama hastanın ifade ettiği bir ağrı hali söz konusu.
Burada da yok. Bunda da yok. Buralarımda var. Şişlik var.
Bu bizim aslında yumuşak doku romatizması dediğimiz, fibromiyalji dediğimiz, özellikle bayanlarda, hanımlarda çok sık görülen bir klinik tablodur.
Evet.
Romatoid artritle de çok karışır iltihaplı romatizmayla da. Ee, ve romatoid artritli hastaların da yüzde yirmi kadarında aynı zamanda eşlik eden bir hastalık olarak yumuşak doku romatizması da bulunur. Ama sizin hastalığınız iltihaplı romatizma değil.
Değil.
Onu
Evet.
Peki bir kere size e, bugünün çok iyi bir haberi iltihaplı romatizma değil.
kesin olarak söyleyebiliriz.
Çünkü iltihaplı romatizma biliyoruz ki ilerleyen şeyde eklemlerde
Evet.
Evet.
şekil bozuklukları, demin gördünüz hanımefendiyi seyrettiniz değil mi?
Evet, biliyorum. Evet. Evet.
Ne kadar zor hareket ediyor.
Hareket edemedi.
Peki size bu ağrılarınızda eşiniz yardımcı oluyor değil mi?
Sürekli.
Sürekli.
Elimde ne var? Zeytinyağı ve taş. Ee, bu hanımefendiye, beyefendiye ait. Ne yapıyor bunu biliyor musunuz? Eşine yardımcı olmak için. Bu arada hocamız toplantıda bir şey söyledi. Hayretle içinde kaldım. Boşanma oranının bir hayli arttığını özellikle bu hastalıkta dile getirdi.
Evet, iltihaplı romatizmada boşanma oranları normal e, popülasyona göre, normal nüfusa göre daha yüksek. E, daha da ilginci boşanan hastaların yeniden evlenme oranları e, romatoid artriti olmayanlara göre, iltihaplı romatizması olmayanlara göre e, daha düşük. Yani bir kere
Devamlı bu ağrım,
Ama Neriman Hanım da
boşandıktan sonra değil.
sancım var derken
böyle bir durum olmadığı için
Çok şükür yok canım.
Neriman Hanım'da yumuşak doku romatizması var.
çok şükür.
Eklemlerinde herhangi bir deformite beklemiyoruz.
Eklemde herhangi bir sakatlığa neden olmuyor ama ağrıdan dolayı yaşam kalitesi çok bozuluyor, bozuluyor. Çünkü geçmeyen, sürekli tekrar eden bir ağrısı var hastanın.
yirmi sene, evet. Bir ömür yani yirmi sene. Peki beyefendi burada alabilir miyiz eşinizi? Buyurun efendim. Ben bunları size vereyim. Çünkü siz herhalde bir hayli bunlarla mesai yapıp şöyle dönün lütfen izleyicimize. İsminizi bağışlayın bana, sizi ayırmayalım, eşinizin yanına alayım.
Selahattin Mutlu.
Selahattin Bey, siz eşinize ne zamandır masaj yapıyorsunuz?
on yıldan beri yapıyoruz yani.
Hiç bıkmadan, usanmadan
Hiç bıkmadan on yıldan beri yapıyoruz. Çünkü yapmadığımız zaman çok rahatsız oluyor yani. Mesaj yaptığım zaman e, herhalde yumuşama oluyor biraz. Ondan sonra biraz rahatlıyor yani.
rahatlıyor.
Evet.
Yani ağrım var, ağrı ağrısının dile getirmesini
Yapmak zorunda yani.
Evet.
diyorsunuz, böyle durdurabiliyoruz yani.
Duramıyorum ki.
Başka türlü yerinde duramıyor yani.
Evet, duramıyor.
Evet.
Çok ağrılar oluyor yani.
Bir şey soracağım. Çok mu seviyorsunuz eşinizi?
Çok.
Çok. Allah'ım sizi ayırmasın.
Çok. Yani.
Ne kadar güzel bir örnek.
Allah kimse ayırmasın.
Kimseyi ayırmasın ama yani biz böyle çok alışkın değiliz. Eşin on senedir masaj yapacak, ihtimam gösterecek. Darısı bütün bütün hanımların başına. Biz yani çöpü çıkar dediğimiz zaman bile kriz yaşıyoruz değil mi? Peki ne yapıyorsunuz, bize gösterir misiniz?
Peki
Yani ceketinizi çıkartmanızı rica etsek sonra da hocamıza yaptığınız şeyin bilimsel geçerliliği var mı yok mu onu soralım istiyorum.
ben alayım ceketinizi.
Şöyle sıvayalım. Bunu ilk ne zaman yaptınız siz? Nasıl çıktı bu masaj?
Biz elimizden yapa yapa en sonunda o taşlan dedik yapsak parmaklar yoruluyordu.
Elleri, parmaklar yorul, yorulduğu için dedik bir düz taş bulalım, bir düz taşla yapalım dedik.
Ha, parmaklarım niyetine.
<laughs>
Sizin parmaklarda yoruluyorsa Selahattin Bey, vallahi diyecek bir şey yok yani. <laughs>
Maşallah. Peki ne kadar süreyle yapıyorsunuz bu masajı?
Vallahi sabah işe gitmeden önce erken saatte kalkıyorum, bir yaptım var yani.
Vallahi evet, evet var.
Vallahi bravo.
Ondan sonra işime giderim yani.
Siz işe gitmeden önce hanımefendi masajınızı yapıyorsunuz.
Akşamlar eve geldiği zaman ondan sonra işe gidiyordum yani.
Döndükten sonra tekrar yatmadan önce
Tekrar gene akşamları.
Yok canım hepsi
Ha,
kardeşiniz var mı?
var.
Yok, sizin var mı? Var mı, bekar mı diye soracağım yani neredeyse.
Ee,
<laughs> Böyle bir beyefendi maşallah.
yok, yok.
Peki işin şakası bir tarafa gösterir misiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Ee, beyefendi bu masajın işe yaradığını söylüyor. Ne yaptığını bir görelim. Sonra da bu yapılan bilimsel değeri nedir? Yani sadece bu arada masaj bir tarafa, ilgi, alaka, sevgi, dokunma bunlar evet. da çok kıymetli şeyler bizim için ama romatizmada da geçerli mi bu?
şu taşı nasıl kullanıyorsunuz? Bir bize bir gösterir
Vallahi şöyle
Yumuş, yumuşak doku
misiniz?
parmak, şöyle şöyle, şöyle parmaklarla yapıyorum az az.
romatizmasında işe yarar e, masaj.
Ondan sonra bile bastırdığın zaman zaten ağrıları var sürekli.
Hastayı gevşetir, kas ağrısını alır ama onun ötesinde sizin de vurguladığınız gibi o gösterilen
Ben yani şöyle yapıyorum.
Taşlan daha dengeli oluyor.
ilgi, şefkat, yakınlık, bu hisler hastanın ağrısının daha az hissedilmesine neden olur.
Evet.
Fakat derdi olan nasıl buluyor? Mesela diyor ki hanımefendi taşla daha dengeli oluyor diyor. Yani noktasal basacağına
Evet.
O şimdi tabii pratik hem kendi yorgunluğunu azaltmak için e, kendiliğinden gelen bir şey.
daha yaygın.
Deneme yanılma yöntemiyle bulunmuş bir şey.
Evet.
Ama bu tür bir masajı iltihaplı romatizmada denememek lazım.
Aynen.
Çünkü hmm. eklemlere zarar verir.
Zarar verebilir.
Evet.
Peki
Aman bu önemli.
Zarar verir.
demek ki mutlaka önce tanı konacak, ondan sonra evde yapacağımız şeyleri yapacağız. Doktorumda bakın daha da neler neler var. Doktorum devam ediyor efendim.
Daha
Ankara'dan arayıp beni kurtarın dedi, imdadına doktorum yetişti. yüz altmış altı kiloya ulaşan ve ancak koltuk değnekleriyle yürüyebilen Hatice Hanım'ın hayatı nasıl değişti?
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Şöyle tığ gibi olmayı çok istiyorum.
Az sonra.